Adana Kadirli'deyiz. Üstümüze doğru yuvarlanarak, neyse Allah'tan döndü. Yuvarlanarak gelen bir davulcu var. Bu bir davul şovu değilse herhalde düğündür. E düğünse bakalım ne oluyor. Selamlar. Seferiniz hayır olsun ağalar. Bayrakçı dede mi?
Çekersin.
He?
Çek çek.
Neyi çekeyim?
Bayrak.
Bayrağı mı çekeyim?
Şey,
Çekilmiş ama o göndereye.
ya yapmışlar onu. <laughs> Bana soru sorma.
Nereye gidiyoruz, nereye?
Düğüne gidiyoruz.
Düğüne mi?
Evet.
Kimin düğünü?
Sayın Sayın
Seni ilgilendirmez zaten kimin düğünü oldu. Sen bayrak taşıyıcısın. Kimdir düğün sahibi?
Benim ben.
Dayı ne arkalarda kaldın? İşi bilen düğün sahipleri genelde kalabalığın arkasında kaybolunur. Neden? Düğün sahibi kim? Eyvah gene harçlık, eyvah gitti gene para gitti. Kim evleniyor?
Salih Akgöllü.
Abicim böyle ilkokul çocukları modunda cevap ver. Salih Akgöl. Teşekkür ederim. Neyiniz oluyor sizin Salih?
Oğlum.
Ha sen kayınpedersin.
He.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Kayınpeder. İsim nedir?
Saim Akgöllü.
Oğlanın adı?
Salih Akgöllü.
Ha, Salih. Karıştıracağız biz bunları düğün boyunca muhtemelen ama. Dav- davulcu kim?
He?
Davulcu kim?
Davulcu Durmuş.
Başım ağrıyor ama.
Culla. Yo.
Do- öyle dolanıyor da.
Yok canım, o şey olsun diye dolanıyor yani.
Ne olsun diye dolanıyor.
He?
Ne olsun diye dolanıyor.
Düğünün şeyi bu. Dolanırlar yani.
Abicim paşa paşa çal.
Taklatarlar.
Ne takla?
O.
Taklacı güvercin mi bu ya sen? Ne anlıyorsun?
Ya öyle bizim burada.
Paçalısı da mı var bunun?
He.
Evet, iyi günler abi.
İyi günler abi. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür.
Ben teşekkür.
Sağ ol.
İsim neydi?
İsmim Durmuş Cura.
Durmuş. Ee, Durmuş abi paşa paşa çalsan davulunu ne? Yani ne suyu mu çıktı yürümenin ya?
Efendim, efendim güzel de yöre şeyini yapıyoruz yani bir kadirli bizim yöremizin.
Kadirli'de davulcular illa takla atarak mı gider?
Abi güzel yani alence yapılıyor. Hep bütün.
E, bölmeyeyim ben seni taklanı dayı.
Oldu bu.
Buyur taklacı davulcu hadi bismillah. Buyurun. Önde bayrak.
Dur az gaza gelmiş bunlar, geçsinler. İlla finali vuracağım dırbam diye ya. Merhabalar ablalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı olsun düğününüz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah anne.
E, maşallah anne kaynana oluyor işte.
En önde bek kaynana.
Kaynana tabii.
Oğlanın anası.
Oğlanın anası.
İsim?
Ayşe.
Sa- Salih abi, Salim abi. Neydi?
Sayım.
Saim ha, Saim abi. Gelin hele bir yan yana. Maşallah. Bugüne kadar hep gelinle damada sorardık. Nasıl tanıştınız, nasıl? Abi ya öyle bir e, gaza gelmiş ki davul zurna. Zor tutuyor. Sakin. Sakin. Durmuş abi, sakin. Sakin abiler. Sakin. Siz nasıl tanıştınız annesi?
Oo, bizim macerayı anlatsak size bir film olur. <laughs>
Ya! Neymiş o film?
E, biz asker diye de kaçtık.
Ne?
Biz kaçtık.
Sen kaçtın adama.
Ee,
Niye kaçıyorsun? Vermiyorlar mı seni?
vermiyorlardı, kaçtım işte.
Siz nerede gördünüz birbirinizi?
E, biz aynı köylüyük.
E
Öyle tanıştık, kaçtık işte.
nerede tanıştınız? Nerede?
Nerede karıştık, karşılaştık, tanıştık.
Yolda.
<laughs> Yolda.
Gelip geçerken bakmalar.
Gelip geçerken yan bakmalar ne işte.
Yan bakmalar. Saim abi bir yan bakar mısın? Sen bu bakışa mı vuruldun? Bir bak bakayım efendim. Buna bu, bu, bu bakışa mı vuruldun? Arkadaşlar Kadirli dolaylarında kızlara yani şans eseri bile olsa şöyle yan yan şöyle bakmayın, bakmayın.
Yan baktın mı tamam.
Ola ki yani bir elektriktir işi. Ahmet abi göbeğine sokacaksın sen bunu ama.
Geldiler ya.
De, devir alalım. Ver genç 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 arkadaşımıza ver. Az bekleyin. E sen gördün, beğendin.
Ben kırk iki günlük askerdim. Askerden geldim, kaçırdım bunu.
İzindeyken mi kaçırdın?
Yok, kırk iki günlük yemin merasimi bile yapmamıştık.
Sen askerden mi kaçtın?
Ya, anlaşmalı geldim ben. Git bir hafta sonra dön dediler. Şey yaparız.
Dedin ki komutanım seviyorum.
Bir hafta sonra gel. Evet.
Ben askerdeyken Allah korusun gözümün nuru gülümü birine verirlerse sıyırırım dedim burada.
Evet.
O da git
Evet.
Ben, ben yaşayamıyorum demiş.
oğlum. Öyle mi dedin?
Geldim bir hafta sonra girdim. Çarşısına çıktık, geldim böyle.
Yaşayamıyor mu dedin sen?
<laughs>
Komutanın yüreği cız etti.
Git gel dedi.
Kaçma nasıl oldu abla?
Ne bileyim nasıl oldu. Ben aldı götürdü işte.
Ne demek aldı götürdü?
Kamyonla götürdü beni aldı.
Kamyonla mı?
He.
Abicim taksiyle gitsene, koca kamyon yakalanır, ağır vasıtadır yani o.
Memleketi sel aldı.
O zaman taksi neredeydi bile kardeşim.
Araba falan çıkmadı o zaman.
Bulamadın mı abicim sen taksi maksi bir şey?
Tuttuğumuz taksi gelmedi. Yağmur çok yağmıştı. Kamyonla şey yaptık.
Yoksa bir taksi tuttun kaçıracağım diye.
Taksi tuttuk canım.
E, kamyonu nereden buldun?
Kamyon tanıdık biri denk geldi. Gitti.
Biz şimdi geldik anacığım.
Evet.
Ne yapacağız şimdi biz burada?
Ne yapacağım? Bayrağımızı dikecek.
Bayrak dikince ne oluyor?
Ondan sonra yemeğimizi yiyecek.
Yemeğin yenmesi için önce bayrağın dikilmesi mi lazım?
Tabii. Önce bayrağın dikilmesi.
Kardeş sen aç mısın?
Ne biçim hem de.
Efendim e, vatan uğruna ölünecek kişi varsa vatandır. Düğünlerde yemek de bayrağı dikersen ancak yemek yer. Sen aç mısın? Ben de o biçim açım. Bunu hak etmemiz lazım. Cenk havasına hazır olun da hemen başlamayın. Biliyorum zor tutuyoruz kendinizi de. Bayrağı asana isim.
Ali Çağlaroğlu.
Bayrağı asana bir başlık marşlık bir şey.
Yok, burada öyle bir şey yok. Sadece bayrağımızı evin en yüksek tepesine, halkın göreceği yere dikeriz.
Harçlıksız yani.
Harçlıksız. Hepsi makraba işi, düğün işi öyle olur yani, yardımlaşma.
Olsun canım, biz de dışarıdan gelmiş beleş yemek yiyen adamlar olmayalım.
Yok, size de çaba yaptıracak Allah izin verirse. Düğüne katkınız olacak.
Şunu bir alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çalın bir cenk havası Ulubatlı'ya. Açılın oradan. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Surlara ulaştık. Allah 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 Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.